Helicobacter pylori'nin tespiti için kullanılan testler. Helicobacter pylori enfeksiyonunu tespit etmek için farklı yöntemler kullanılır. Hastanın belirtilerine ve sağlık durumuna göre en uygun test doktor tarafından belirlenir. Üre nefes testi, hasta, özel bir üre solüsyonu içtikten sonra nefesindeki değişiklikler analiz edilerek H. pylori'nin varlığı kontrol edilir. Pratik ve yaygın bir testtir. Dışkı antijen testi, dışkı örneğinde bakteriye ait antijenler araştırılır. Hem teşhis hem de tedavi sonrası kontrol için kullanılabilir. Kan testi, serolojik testler kandaki Helicobacter pylori antikorlarını tespit eder. Ancak geçmiş enfeksiyonları da gösterebildiği için kesin tanı için tek başına yeterli değildir. Endoskopik biyopsi, mideye yerleştirilen bir kamera ile doku örneği alınarak laboratuvarda incelenir. Daha ayrıntılı ve kesin sonuç verir ancak invaziv bir yöntemdir.